Sevgimizin bir tanesiydin Müjgan. Saçları sırtına kadar sırma sırma dökülür. Elleri ufacık, gözleri dört defa lacivertti. Ve de her ne hikmetse o da bana gönüllüydü. Öyle bir sevdim ki Müjgan'ı. Dünyamı şaşırdım, haddimi bilemedim. Evleniriz gibi geldi bana. Evimiz yuvamız olur, ışığımız yanar. Fakir soframız kurulur gibi geldi. Sahil bahçesinde gazoz içerken... Gizli gizli mali hülya kurardık. Sonra da çarşılara giderdik. Eşya beğenirdik elden düşme. Aynalı konsolumuz, topuzlu kar yolumuz bile olacaktı. Müjgan'ın her an, her bir daim yanında olacaktım. Ama olmadı. Gitti. Nereye mi? Paraya gitti abicim paraya. Nasıl da sevmiştim yıllarca ben seni. Her akşam bekledim yollarını. Elbet bir gün biz yuva kururuz derken duydum. Evlenmişsin sen zengin bir gençle. Zengin olsaydım sensiz kalmazdım. Her an düşünüp seni hiç ağlamazdım. Param olsaydı aşkım kalırdın. Seve seve yanımda benimle yaşardın. Nikah resimlerimizi de çektirdiydik. Sonra karpuzcu Reşit abinin kayınbiraderine borç ederken nişan yüzüklerimizi de yaptırmıştık. Ama Müjgan takmadı buna. Takmadı. Uçuverdi elimden. Meğer gizlice altın bir kafes bulmuş kendine. Müjgan'ın gelinliğini hususi diktirmişler. Benim gibi kiralık telde bak almaya kalkmamışlar yani. Öyle sevindim ki. Mesut ve Bahtiyar olsun diye dualar ettim her gece. Sonra, sonra mı ne oldu? Müjgan gibi ben de birbirimize ettiğimiz sözleri, ettiğimiz yeminleri unuttum. Bir daha mahalleye gelemedim Müjgan gelemedi. Bizim dar ve eski sokaklara otomobil sığmıyormuş dediler. Senede birkaç ay zaten Avrupa'daymış dediler. Zaman şifalı bir ilaçtır. Unutursun dediler. Unuttum ben de unuttum. Hiç aklıma gelmedi. Hatırlamıyorum Müjgan'ı. Hatırlamıyorum şimdi. Bu şiiri de ben yazmadım zaten. Unuttum abi. Ben de unuttum. Hatırlamıyorum şimdi. Müjgan'ın gözleri ne renkti.